Sanırım burada sıkıştım. Beni çıkartır mısınız? Oğlum nefes alamıyorum. İmdat! Kimse yok mu? Burada kaldım. Nasıl çıkacağım? Camın içine sokmuşlar beni. Ha, çıkarttın beni buradan. Oğlum daraldım ya. Ablacığım sen de gelme buraya. Ha anam vallahi sıkıştık ikimiz de. Oh çok... Ana. Oğlum yan tarafta çıkma yeri varmış ya. Ablacığım azıcık kaykılır mısın? Şöyle yavaş yavaş şuradan çıkmam lazım. Yoksa nefessiz kalacağım. Geldim şöyle ayağını çek birazcık. Aa, şuradan çıkalım. Aa, çıktım. Oh be, camın içinde kaldım diye çok korkmuştum. Sonunda kurtuldum arkadaşlar. Biz nereye geldik lan? Oha oğlum burası ne böyle? Kule oyunu mu? Haydi bakalım. Çok yüksek bir kuleye geldik yine. Ama bizim için fark etmez arkadaşlar. Buradan da çıkarız. Her tarafa çıkarız. Ablacığım çok yanaşıyorsun bana ama. Bir şey diyeceğim ya. Buraya çıkış kapısı koymuşlar. Ben çıkmak istemiyorum kuleye arkadaşlar. Şuradan çıkar giderim. <laughs> Bazen çok zeki oluyorum. IQ var ya şu anda 1500 arkadaşlar. Kapı yaptıysalar çıkar giderim derdim. Bura nere? Arkadaşlar sanırım burası da kule. O zaman tek bir çare kalıyor. Bu kuleden çıkıp ondan sonra kaçmak. Gidelim. Fıtı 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 fıtı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burası başlangıç seviyesi. En kolay yer. Yukarı doğru çıktıkça çok zorlanacakmış. Bakalım en üst kata kadar çıkabileceğiz mi? Bence çıkarız diye düşünüyorum. Ah yeğen, biz ne kulelere çıktık. Buraya mı çıkamayacağız? Hanımefendiler bir çekilir misiniz? Ben şöyle bir hızlıca bir gitsem. Benim kafamı karıştırıyorsunuz. Bak ya arkamdan zıplıyorlar. Ablacığım bir çekilir misin? Şöyle şuraya doğru çıkayım. Neyse arkadaşlar onlar gitsin de ben video açılışı yapayım ya. Evet kankalar, bu kulenin sonuna kadar çıkmamız için videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz.
Haydi bakalım devam edelim.
Bekleyin, ben de geliyorum, bekleyin. Nereye gittiniz hemen ya? Şöyle atlayalım arkadaşlar, yeşil yerlerden kolay kolay geçelim şuraları. Yeşil neden her zaman kolay oluyor ya? Hop, burada bir işçi varmış, bakalım. Basit zıplama diyor, tarafından oluşturuldu. Tamam arkadaşlar, burası basitmiş. Ha kardeşim buradan geçti. Oh, şuradan basit basit zıplayayım arkadaşlar. Hazır burası basitken burada ben bir tane soru sorayım. Siz de yorumlara cevapları yazın. Şimdi çok Roblox çektiğim için oyun bulamıyorum arkadaşlar. Sizin sevdiğiniz bir oyun varsa ve ben de onu çekmediysem lütfen yorumlara yazın ve ben onu çekeceğim, tamam mı? Oh be, ben de yorumlardan bakarım, en azından oyun bulmuş olurum, onları oynarım arkadaşlar. Burası neymiş? Aşağı doğru bakayım bir, düşmeden şöyle geçelim. Hop, buraya da geçtik, şuraya da geçtik, çok güzel. Aa, ne güzel la, iki tane kızla beraber gidiyoruz. Hadi arkadaşlar hep beraber yukarı kadar çıkacağız. Şuradan yeşil yerlere değmeyeyim oğlum, gözüm bozulacak. Ne kadar parlak yapmışsınız buraya ya. Hayır, işin kötüsü aşağı düşersem en baştan başlayabilirim. Şu anda çünkü checkpoint falan almadım arkadaşlar. Checkpoint yeri de koymamışlar. Böyle çıkıyoruz bakalım, inşallah düşmem. Şimdiye kadar hiç zor bir yere gelmedi. Şu an zemin 3 diyor, riskliymiş. Neresi riskli lan bunun, sallanıyor falan mı ki bunlar? Umarım öyle bir şey yoktur. Hemen atlaya atlaya geçelim arkadaşlar. Hop, şuradan da geçtik, şuradan da geçtik. İyi, sallanmıyormuş. Buradan da geçtik. Burası da kolaymış. Oo, dönerli yerler geldi arkadaşlar. Dönerli yerlerde de geçelim. Tamam, kule var ya istediğimiz kıvama gelmeye başladı. Zorlaştı. Hop, şuradan da atlayalım. Karşıda küçücük bir yer koymuşlar. Oraya atlayacağız lan. Anam oğlum. Çok yüksek. Ha, aşağısı çok yüksek. Düşmek istemiyor buradan. Tamam, sakin sakin güzel güzel atlıyoruz arkadaşlar. Şuradan geliyor. Allah, üstümüze doğru geliyor lazer. Anam oğlum lazeri görmüyorum ki. Tamam, şuradan da atladık. Hemen geçmem lazım. Allah. Altımdan geçti. Vallahi lazer altımdan geçti arkadaşlar. Düşmeyelim ya, buraya kadar gelmişken. Neden checkpoint yapmadınız ama? Neden checkpoint yapmadınız? Şuna bak nasıl yüksek yapmışlar. Daha yeşil yere geçemedik. Biz bunların hepsini nasıl geçeceğiz ki? <laughs> Ha, şöyle atlayalım arkadaşlar. Kar yağmaya başladı. Üşüyorum ya. Ama neden üşüyorum ben? Şuradan da şöyle geçelim. Hop, atlayalım atlayalım. Düşmeyeyim düşmeyeyim.
Düşmeyeyim çünkü düştüğüm zaman biliyorum ki tekrar başa dönecek. En başa dönmek istemiyorum. Hoppa, aha geldim. Ablacım bir gider misin? Vallahi çarpmak istemiyorum sana. Dördüncü kata geldik. Burası da rüzgarlıymış arkadaşlar. İnşallah sağa sola savrulmam. Bakayım bir. Evet, savrulmuyorum. Tamam, burası da dümdüz. Şuradan da atlayalım arkadaşlar. Şuradan basamaklar atlayacağız ama aşağı düşmesek iyi olur. Şöyle yavaş yavaş atlamaya başlayalım. Hoppa, atladım. Şuradan da atladım. Burada da geçtim. Çok güzel, çok güzel. Şuraya da geçtim. Hadi oğlum, hadi oğlum. Aha, vallahi bir şey buldum. Arkadaşlar checkpoint aldım herhalde. İnşallah checkpoint'tir bu. Tamam, şu anda içim biraz ferahladı. Bakayım daha yukarıda bayağı bir yer var. Şurada yavaş yavaş atlamaya başlayalım arkadaşlar. Oh, gittikçe zorlaşmaya başladı. Ana, döner yerler geldi. Döner yerler geldi. Ne yapacağız lan burada? Platformu bekle diyor. Tamam, dönen platformu atlayacağız arkadaşlar. Allah, atlayamadım. Korktum vallahi. Şuraya geçeyim, şöyle atlayayım. Aha, atladım, gidiyorum. Ana gidiyorum. <laughs> Arkadaşlar gidiyorum, çok güzel. Şuradan nereye gideceğiz? Nereye atlayacağız ki? Nereye atlayacağımızı bilmiyorum. Şurada bir tane boş yer var. Herhalde oraya atlayacağız. Hop, atla. Atladım. Çok güzel. Tamam arkadaşlar. Allah, dönen yerler falan gelmeye başladı. İyice zorlaşıyor herhalde gittikçe. Kankalar siz de buraya kadar izlediyseniz bir like atın la. O kadar heyecan yaşıyoruz. En yukarıda ne var çok merak ediyorum zaten. Yukarı çıktığım zaman inşallah güzel şeyler vardır. Hoppala, şuralardan da atladık. Seke seke gidiyoruz valla. Oh tamam. Burası da güzel arkadaşlar. Buradan da kolay kolay geçeriz. Haydi bakayım, bir yer kaldı. Hop, şuradan da aşağı atlayalım. Anam. Anam. Oğlum ayağımı köşesine bastım. Az kala düşüyordum aşağıya. Düşmek istemiyorum, düşmek istemiyorum. Lazerlerden de geçelim arkadaşlar. Hızlı hızlı haydi bakalım. 5. katı da bitirdik. Süper. Tamam arkadaşlar, 5. kat da bitti. Devam edelim. Burada yamuk bloklar koymuşlar. Hiç kusura bakmayın, yamuk olsun. Ben buradan geçerim zaten. Şuradaki lazerlere falan değmek istemiyorum arkadaşlar. Oğlum aşağısı bayağı yüksek ya. Ben kaçıncı kata çıktım? Şöyle bir uzaktan bakayım. Abi daha yarısına bile gelmemişiz. Üst taraflarda kırmızı kırmızı şeyler var arkadaşlar. <laughs> Artık çıkacağız, yapacak bir şey yok. Hah, yoruldum lan. Aynı yerden 50 tane koymuşsunuz. Yol tahmincisi diyor arkadaşlar. Aa, burayı geçmeyi ben biliyorum. Hemen şimdi şöyle yapalım. Bakalım burası değilse o zaman kırmızıdan geçeceğiz. Şuradan da şöyle bakalım arkadaşlar, burası mı? Evet, burası da sarıymış. Çok güzel. Şuradan da çıkalım. Değişik yerlere gelmeye başladık. Bak şimdi sevmeye başladım oyunu. Şuradan da hızlıca geçelim arkadaşlar. Hoppala. Şuradan da atlayalım. Yavaş yavaş düşmeden. Tamamdır arkadaşlar. Hiç ölmeden geldim ya lan buraya. Maşallah. Şuradan bakayım bir. Burası boşluk arkadaşlar. Burası ne? Sarı. Şöyle güzelce geçelim. Burası da kesin pembe arkadaşlar. Benim 6. hislerim çok kuvvetlidir. Bakayım pembe değilmiş. O zaman yeşil. Yeşil de değilmiş. Tamam arkadaşlar, burası beyazmış. Oğlum ya hiç tahminim yok var ya. Hop şuradan da atlayalım. Çapraz yerlere geldik. Buradan da geçelim şöyle. Çok güzel. Oğlum var ya bayağı yüksek çıktım ha. <laughs> Devam edelim. Şuradan da atlayalım. Çok güzel, çok güzel. Ölmeden gidiyoruz arkadaşlar. Gayet başarılıyım. Hop şuradan da atlayalım. Çok güzel. Burada da renkler var. Şurası kırmızı mı bakayım? Evet, kırmızıymış. Kırmızıdan geçelim. 7. kata geldim. <laughs> Arkadaşlar 7. kata geldim. Ne diyor? Kaotik tarafından yapıldı diyor. Neymiş burası? Lazerler var. Tamam, lazerleri de geçeriz kolay kolay. Allah'tan büyük kalan lazer yapmamışlar. İnce olduğu için şöyle yavaş yavaş geçebiliriz. Hoppa, buradaki merdivene gelelim. Hemen şuradan çıkalım arkadaşlar. Ah.
Kafam. <clears throat> Yanlış yere çıkmışız ya. Öbür taraftan çıkacakmışız. İnelim. Arkadaşlar bu konu aramızda kalsın. Şuradan çıkalım o zaman. Tamamdır. Şimdi doğru yerden çıkıyoruz. Şöyle hoppala. Buraya da çıktık. Buraya da lazerler koymuşlar. Hoppala. Lazerlerden de zıplayalım arkadaşlar. Şöyle yan yapalım. Yavaş yavaş şöyle uzaktan bakalım. Ne olur ne olmaz. Hoppa hoppa. Buradan da geçtik. Oğlum niye böyle şeyleri çok koydunuz buraya ya? Tamam burayı da geçtik arkadaşlar. Allah'ım yeşil bölümü bir türlü bitiremedik. Yukarıda sarılar var. Daha oraya gelemedik ya. Şuradan da atlayalım. Orada bir tane not yazmışlar. Bir sonraki turu zıplamasına iyi şanslar. Biraz zor olabilir ama eminim bunu yapabilirsin ya. Bana zor de ya. Bana zor de canımı ye. Arkadaşlar zorlaşacakmış. Hadi devam edelim. Bakalım ne kadar zormuş. Şöyle geri gideyim öyle atlayayım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Hoppala geçtik vallahi. Allah merdivenlerden de çıkalım. Burada ana çubukları koymuşlar. Arkadaşlar buralar çok küçük duruyor. Aşağı doğru düşmek istemiyorum. Şöyle yavaş yavaş atlayalım. Tamamdır. En kötü tutunuruz. Şuradan şunu atlayayım. Şunu tutmam lazım. Hoppa. Ha, tuttum. Vallahi tuttum arkadaşlar. Tamamdır. Yeşil lazerler geldi. Hop buradan da geçelim şöyle. Çok güzel. Vallahi iyi gidiyoruz ya. Maşallah hiç ölmedik la. <laughs> Arkadaşlar nazar değmesin. Şuradan da yavaşça geçelim. Oğlum ben hep böyle dediğim zaman ölüyorum. Onun için ölmek istemiyorum şu anda. Hoppala buraya da geçtik arkadaşlar. Allah'ım kaçıncı bölüme geldik lan? Anam zıplayarak çıkalım şurada. Ne diyor? Ah oh be, bir checkpoint daha var burada. <laughs> Bakalım buradaki notta ne yazıyor? Önceki kattaki dönen platformları hatırlıyor musun diyor. Çünkü daha kötüye gitmek üzere. Arkadaşlar dediğim gibi yukarı çıktıkça zorlaşacakmış. Bu oyunun bir şaka olduğunu düşünüyorsun diyor. Henüz bir şey görmedin. Bak hele ya, henüz bir şey görmemişim. Görelim bakalım neler varmış. Ana yüksekmiş lan burası. Arkadaşlar dönen platformlar geldi. Şöyle yavaş yavaş. Oo siz böyle aralara checkpoint'i koyduysanız ben her türlü geçerim burayı. Şuradan da atlayalım karşıya. Hoppa geçtik, tamamdır. Şuradan ne yapacağız? Şöyle kafamızı vurabilir miyiz acaba? Ha, düşmek istemiyorum. Şöyle tamam yavaş yavaş arkadaşlar. Oğlum lazere değecektim. Tamam değmedim. Çok güzel. Buradaki checkpoint'imizi de alalım arkadaşlar. Hoppa atladım, bekliyorum. Ha, gittikçe güzelleşmeye başladı oyun. Sevdim ben bunu. Hop buradan karşıya geçelim. Tamamdır. Şimdi merdivenimizden çıkacağız arkadaşlar. Şuradan şöyle kenara doğru atlayayım. Burada yanlamasına çıkmamız gerekiyor sanırım. Tamam beyaz yerlerden atlaya atlaya çıkalım arkadaşlar. Hoppa Allah. Oğlum boşluk var sandım burada. Düşecektim az kala. Hoppa şuradan da atladım arkadaşlar. Karşıda checkpoint var. Onu almak istiyorum. Şuradan da atladık mıydı? Hop checkpoint'imizi alalım. Buradan sanırım aşağı atlayacağız. Aşağıda bir döner platform var. Lazere gelmeden hemen atlamamız lazım arkadaşlar. Bekleyelim şöyle yavaşça. Atlasam mı ki atladım. Anam lazere değdim. Lazere değdim, ölmedim. Öldüm mü lan? Bir şey olmadı. Tamam karşıya geçtik arkadaşlar. Sıkıntı yok şöyle. Yavaş yavaş. Oo enerjim gitti baya. Tam okun olduğu yere geldim mi zıplıyoruz. Bu kadar basit arkadaşlar. Oğlum buradan nasıl geçeceğiz lan? Oğlum anam. Bastıkça enerjim gidiyor arkadaşlar. Oğlum ne oluyor lan? Anam enerjim yarıya indi. Vallahi yarıya indi, öleceğiz ya. Ama neden böyle bir şey yaptınız ki? Arkadaşlar sağ taraftaki gördüğünüz enerjim yarıya kadar indi. Bu bölümü kolay yapmışlar. Dümdüz. Hemen şuradan da geçelim. Şurada bir tane köprü var. Ve en sonunda sarı yere geldik arkadaşlar. 9. kat. Güzel bakalım. Burası daha tehlikeli diyor. Nasıl olacakmış göreceğiz. Cehennem kulesi gibi diyor lan aynı. Vallahi merak ettim arkadaşlar. Haydi bakalım şuradan da zıplayalım. Cehennem kulesini bir kere çıkmıştım herhalde ben. Şuradan da atlayalım arkadaşlar. Çok güzel ama enerjim gidiyor. Allah'tan dolmuş. Allah'tan dolmuş, yoksa ben burada ölürdüm arkadaşlar. Enerjim nerede doldu lan, ben görmedim ki. Allah'ım sarı yere gelince çıktı herhalde. Allah çok az kaldı enerjim. Abi yarıya düştü yine.
Yine yarıya düştü arkadaşlar. Herhalde enerji bitecek bu sefer. Hop şuradan da atlayalım. Tamam, bunlara basmadan dikkatli dikkatli geçelim şöyle. Lazerleri büyük yapmışlar burada. Hop burada da geçtik. Çok güzel. Şimdi nereye gideceğiz? Ta nereye çıktım ya? Kimse kalmadı arkadaşlar. Herkes aşağıda kaldı valla. Hop bir ben varım yukarıda. Şuradan da atlayalım. Bakalım en üstte ne var ya? Çok merak ediyorum. İnşallah güzel bir şey vardır. Sanırım en yukarı geldim arkadaşlar. Şurada kırmızılar var. Kırmızıyı da geçtikten sonra bitiyor herhalde. Aha kırmızı kata geldim valla. 10 diyor. <laughs> Arkadaşlar 10. kata kadar çıktım. Süper. Gördüğünüz gibi çok az kalmış. Şuradan hızlanalım. Hoppala. Şuradan da geçelim arkadaşlar. Araları küçük yapmışlar. Tamamdır. Ama kolaydı ya. Vallahi buraya kadar çıkmak kolaydı arkadaşlar. Bundan sonrasını bakalım nasıl yapmışlar. Şurada bulutlar var. Üstlerinden atlayalım. Enerjimiz gitmesin. Hop şuraya da atla. Şuraya da atla arkadaşlar. Allah bir yere geldim. Şurada dönen şeyler var. Tamam, bu lazerlerde sıkıntı yok ama bayağı küçük yapmışlar. Olsun, ben burayı da atlarım arkadaşlar. Şuradan da geçelim. Şu lazere de değmeyeyim. Aha düşüyordum az kala. Tamam düşmedik. En azından düşmedik. Şuradan da çıkalım arkadaşlar. Oğlum fırtınalar kopacak ya. Burada neler var böyle? Oo dönerli yerler var. En sevdiğim. <laughs> Arkadaşlar şuralar sallanıyor mu bakayım bir. Hop sallanmıyor. Tamam, buradan da hızlıca geçelim. Şimdi platformu beklerim arkadaşlar. Yalnız bugüne kadar oynadığım en kolay kuleydi ya. Bakayım şöyle bir. Bayağı da az kalmış arkadaşlar. Vallahi çok kolay çıktık. Hiç ölmeden çıktım buraya kadar. O zaman devamını getirelim. Hoppala. Şuradan da atladık arkadaşlar. Şu bekleyelim platformu. Tamam dönsün. Oğlum biraz hızlı dönsene ya. Hop şuradan karşıya geçelim. Az kaldı. Bitirmek üzereyiz. Ha, çok heyecanlıyım. Nereye geldik acaba? Şuradan da atlayalım arkadaşlar. Buradan aşağı düşüyormuşum. Ne gülerim ya. Şu karşıda bir şey var lan. Oraya mı gidiyoruz acaba? İnşallah oraya gidiyoruzdur. Renkli bir yere benziyor arkadaşlar. Devam edelim. Şuradan atlayalım. Şöyle düşmedi. Şuradan da karşıya geçelim. Geldik bir. Bitti la herhalde. Oha. Vallahi bir yere geldim arkadaşlar. Bitti mi? Merdiven var burada. Hop buradan da çıkayım. Nereye geldik? Final diyor. Beceri. Aha arkadaşlar final kısmına geldik. Buradan dışarıya çıkmam lazım. Nasıl çıkacağım? Şurada final 2 diyor. Oğlum bu ne lan, harika başardın diyor. Tamam final 2'ye girdik arkadaşlar. Temiz hava diyor. Buradan da karşıya geçmemiz lazım herhalde. Şuradan aşağı atlayalım. Ya da atlamayalım. Burada yer varmış arkadaşlar. Şuradan şöyle geçelim. Şuradan da karşıya gidelim. Karşıda bir tane kapı var. Oraya gideceğiz herhalde. Hop. Şuradan düşmek istemiyorum. Şuradan da atlayayım bir saniye. Hoppa. Şuradan da atladım. Çok güzel. Şuradan da döndüm. Döndüm geldim vallahi. Aha orada bir şey var arkadaşlar. Şuradan da geçelim. Aha dışarı çıktım. Buraya düşme diyor. Çok ilerleme kaybedersin diyor. <laughs> Ha, niye öyle tehdit ediyorsun beni ya? Tamam düşmeden yavaşça gitmem lazım buradan. Hop buradan da atladım. Buradan da atladım. Çok güzel. Buradan nereye gideceğiz? Şuradan karşıya mı atlayacağız arkadaşlar? Buradan düşmemem lazım. Orada bir tane beyaz yer var. Orayı da bitirince herhalde oyun bitiyor. Şuradan da şöyle geçelim. Çok güzel. Tamamdır. Şuradan evet karşıya geçeceğiz. Yavaşça geçelim. Oğlum buraya niye bu kadar bulmaca koydunuz ya? Hop 3. final diyor. Ha arkadaşlar gökyüzü diyor. Sanırım bayağı bir az kaldı. Şuradan da şuraya geçelim karşıya arkadaşlar. Şuradan aşağı mı düşeceğiz? Allah nereye düştüm lan? Sıkıştım ben buraya. Buradan direkt mi gideceğiz? Evet direkt gidecekmişiz. Hop buradan da geçelim arkadaşlar. Burada nere var? Pembiş bir yere geldik. Allah lan. Oğlum nereye düştüm?
Aha dördüncü final son diyor, streç diyor. Buraya da geçersek bitiyor herhalde. Çok güzel. Geçmeye çalışalım arkadaşlar. Şuradan karşıya geçeceğiz herhalde. Şöyle çapraz çapraz geçelim. Ondan sonra onun üstüne çıkacağız. Karşıda bir tane kapı gördüm. Oraya geçeceğiz. Hop şuradan da atlayalım. Çok güzel. Allah'ım düşmek istemiyorum. Düşmeyeyim düşmeyeyim buradan. Hop şunu da üstüne çıkalım arkadaşlar. Buradan karşıya doğru geçeceğiz sanırım. Hoppa şuradan da düşmeden geçersek sıkıntı kalmayacak arkadaşlar. Şuraya da geçtik. Allah'ım vallahi çıktım. Nereye çıktım acaba? Arkadaşlar oğlum daha devam ediyor bu. Aa gördüm gördüm. Ha karşıda arkadaşlar bitirdik herhalde. Hop şuradan da atlayalım. Şöyle bekleyelim yavaşça döne döne. Hop buna da atlayalım. Çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Finale kadar geldim ya. <laughs> Arkadaşlar ben biliyordum buraya kadar geleceğimizi. Şuradan da karşıya geçelim. Anam aşağılar boşlukmuş. Bir saniye şuradan zıplayalım. Buraya var ya tehlikeli bir şey koymuşlar arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş atlayacağız buradan. Hoppala geldim geldim. Oğlum buraya kadar bitirdim yalan hiç ölmeden. Çok mutluyum. İyi iş diyor. Allah. Nereye geldim? Ha, parti evine geldim arkadaşlar. Oh be sonunda bitirdim. Kankalar buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Oyunda her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.